Efendim merhabalar. Tam dört sene önce verin bakalım bu kardeşinize yetkiyi, faizle, enflasyonla, dövizle, dolarla mücadele nasıl oluyormuş bu kardeşiniz size göstersin diye Erdoğan sizlerden yetki istedi ve başkanlık sistemine geçmek üzere bir adım attı. Biz de yapmayın, etmeyin, zaten ülke batıyor, bu adamlar içine girdikleri otoriterleşme sarmalını daha da hızlandırarak ülkeyi çok kısa bir süre içinde iflas ettirecekler, etmeyin dedik. Referandum akşamı geçersiz olan oyları Y S K ilk büyük günahını orada işlemişti. İstanbul seçiminde değil. Geçersiz olan pusulaları, mühürsüz olan pusulaları geçerli saydı. Toplu oy kullanımı gibi bir hadise vuku buldu ve Türkiye başkanlık sistemine geçti. Peki dört yılın bilançosu ne? Türkiye başkanlık sistemine geçmeseydi iflas etmeyecek miydi? İflasın sebebi Erdoğan'ın otoriterleşmesi mi, yoksa başkanlık sistemi mi, yoksa her ikisi de mi? Tamamını özetliyorum. A K P Genel Başkanı Erdoğan, partili cumhurbaşkanı olacağım, tek adam olacağım, tek adam rejimini anayasal bir hüviyete kazandıracağım diye bazı adımlar attı. Hiç kimseyi dinlemedi. Hiçbir entelektüel birikimi olmamasına rağmen kendi çevresindeki aman yapmayın efendim diyen yakınındaki entelektüelleri de dinlemedi. Çok uyardılar. Yani bakın yüzde elli baraj var bunun içinde. Buna mahkum kalacaksınız. Bundan sonra ömrünüz M H P'nin gözlerinin içine bakarak, işte Vatan Partisi'nin gözlerinin içine bakarak geçecek diye uyarmaya çalıştılar. Ama içinde yanan aşkı durduramadılar. Erdoğan e, hem su üstünde koşan adım, adam gibi duramaz. Otoriterleşmeye başladığı için sürekli koşmak zorunda, su üstünde durmak zorunda. Hem de susadıkça tuzlu su içen, okyanus suyu içen bir adam gibi. İçtikçe susuyor, susadıkça içiyor ama o derdine deva olmuyor. E, battıkça, iflas ettikçe otoriterleşiyor. Otoriterleştikçe sistemin ivmesini daha da artırıyor. Daha büyük bir, daha güçlü bir tek adam rejimi kuruyor. İşte medya kanunu yetmiyor, sosyal medyayı da durduracağım diyor. Yargı yetmiyor, avukatlardan atadığı hakimleri getiriyor ama olmuyor. Sistem işlemiyor. Peki ilk sormamız gereken soru şu. Yani Erdoğan başkanlık sistemine geçtiği için mi ülke iflas etti? Hayır, öyle değil. Başkanlık sistemi de demokrasiler içinde bir seçenek.
Doğrusunu uygularsanız şayet Türkiye başkanlık sistemiyle bir başarı hikayesi de yazabilirdi. Türkiye'nin yazdığı ve tercih ettiği hikaye bir başkanlık sistemi de değil. Türk tipi cumhurbaşkanlığı sistemi de değil. Türk tipi otoriterleşme sistemi, İslamcı tipi otoriterleşme sistemi, Türk İslam sentezi tipi otoriterleşme sistemi ya da Erdoğan tipi otoriterleşme sistemi. Adına bunları diyebiliriz. Ama bu kesinlikle bir cumhurbaşkanlığı ya da başkanlık sistemi değil. Yeryüzünde işleyen, başarı hikayesi yazan böyle bir başkanlık sistemi yok. Peki ne oldu? İşte olan şu. Ülke zaten batıyordu. on yedi yirmi beşten sonra Erdoğan geri dönülmez olarak otoriterleşme çıkmaz sokağına girmek zorunda kaldı. Orayı hızlandırmak istedi. Şu hayali gördü. Ben kerameti kendinden menkul öyle bir adamım ki ben bu ülkeye refah getirdim, olmayan şeyleri ifa ettim. Böyle küresel sistemde para bolluğuyla denk gelen bazı hadiseleri kendinden zannetti. Gerçekten bunları kendisinin başardığını zannetti. Ya da bir tek parti iktidarının ve yönetimdeki istikrarın doğal olarak getirdiği bazı şeyleri kendinden zannetti ve başkanlık sistemine de geçsem, otoriter bir sistemde inşa etsem ben bu gemiyi yol aldırırım, istediğim istikamette götürürüm tezine çok fazla güvendi. Böyle değildi. Başkanlık sistemine geçmeseydik de ülkenin iflastan başka seçeneğinin olmadığı bir istikamette yol almaya başlamıştı. Türk tipi başkanlık sistemiyle birlikte sadece bu süreç hızlandı. Yani Erdoğan parlamenter sistem içinde kalarak on yılda otoriterleştireceği ülkeyi dört yılda otoriterleştirdi ve iflasın ömrünü kısaltmış oldu. E, seçimle giderlerse şayet bu hayırlı da olmuş olabilir. Zira yavaş yavaş da olsa Türkiye bu iflası yaşayacaktı. Bu kaçınılmaz bir şeydi. Bu onun için şimdi bu çöküşü ya Erdoğan aslında iyi adam da işte sistemsel bir hata yapıldı, çevresindekiler mi kandırdı, ne yaptıysa değil. Değil, böyle bir şey değil. Bunu Erdoğan istedi. Bu sisteme geçmeseydi de ülke yine iflas edecekti. dört senede kat ettiği mesafeyi altı yedi senede kat edecekti. Kısmen kurumlar işlediği için yine bu şekilde bir iflas gelişmiş olacaktı. Ama gelin görün ki o içindeki durdurulamaz otoriterleşme aşkı ile birlikte çöküşün ömrünü kısaltmış oldu. Bu dört sene içinde resmi enflasyon oranı dörde katlandı. Açıklanan resmi enflasyona göre. Bağımsız akademisyenlerin açıkladıkları oranlara göre enflasyonu onla çarpmamız gerekiyor. dört yılda enflasyonu Erdoğan onla çarptı. Siz yetkiyi öyle güçlü verdiniz ki o da en güçlü bir şekilde enflasyonu onla çarparak tarihin en büyük iflasını, bu topraklarda savaş olan yıllarda bile görülmeyen bir enflasyonu size paket edip sundu. Borcu üçe katladı. Bundan dört sene önce olan Türkiye Cumhuriyeti'nin borcunu Erdoğan yaşadığı korkunç iflası size yaşatmamak için, göstermemek için, hak etmediğiniz sübvansiyonları size verip desteğinizi alabilmek için hem hazineyi sıfırladı hem de borcu üçe katladı. İşsizlik oranlarında rekorlar kırdı. Dolarda rekor kırdı. Rekor kırdı derken o da Cumhuriyet tarihinde daha önce hiç görülmemiş oranlara çıktı. Rakamlarını mukayeseli olarak size vereceğim. Demokrasi, laiklik, yargı bağımsızlığı gibi bağımsız endeksler tarafından ölçülebilen bu e, alanlarda Türkiye yine tarihinin en kötü puanlarını aldı. Türkiye Cumhuriyeti yine tarihinde ilk defa kara para aklayan, teröre destek veren ülkeler listesinde gri listede yerini aldı. Onun bir üstü Süper Lig, yani terörist ülkeler ligi var. Ee, varlık barışının ömrünü uzattı, dışarıdan kara para gelsin de nasıl gelirse gelsin diyerek gri listede önümüzdeki senede olacağını muhtemelen garantiledi. Türk tipi başkanlık sisteminde özet şöyle geçebiliriz. Hiçbir şey iyiye gitmedi. Sarayda Erdoğan ve çevresindeki beşli çete ve yandaşlarının kurguladığı çıtır hayat hariç hiçbir şey iyiye gitmedi. dört yıl içinde kabinenin neredeyse çok ciddi bir kısmı revize edildi. TÜİK'in özellikle enflasyon açıklayan ya da başındaki aktörleri birkaç kere değiştirilmek zorunda kaldı ve partili Cumhurbaşkanlığı diye bir şey icat edildi. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir çatışma olduğu zaman, bir kırgınlık olduğu zaman, bir önemli dış politik alanda bir tehdit oluştuğu zaman orada baba gibi duran bir cumhurbaşkanı vardı. Genel başkanları toplardı, partileri toplardı, onlarla istişare ederdi. Bu geleneklerin tamamı reddedildi. Erdoğan ve çevresindeki üç beş tane danışmanıyla birlikte ülke yönetilir hale getirildi. Partili Cumhurbaşkanlığı getirildi. Yani tarafsızlığını yitirdi. O tarafsızlığını yitirdiği için devletin tüm kurumları partinin bir kurumu, partinin bir organına dönüştü. Valiler AK Partili il başkanlarının çırağı gibi oldu. Tüm kurumlar, yar, bağımsız kurumlar, yargı, meclis vesaire, Merkez Bankası, T R T, hazine hepsi Erdoğan'ın halkla ilişkiler şirketine dönüştü. Nasıl yaparız da Erdoğan'ı tekrar seçtirtebiliriz? Nasıl yaparız da Erdoğan'ı mutlu edebiliriz politikaları yapmaya çalıştıkları için halk iflas etti. Halk aç, açlığa mahkum edildi. Zira onların hedefi artık halka hizmet değil, Erdoğan'a hizmet. dört lira elli üç kuruş olan dolar kuru on yedi lira yetmiş altı kuruşa çıktı. Yani dolar dört liradan yaklaşık on sekiz liraya çıktı. beş lira olan avro dört sene önce parlamenter sistem bırakıldığında on yedi liraya çıktı. Türk İş verilerine göre açlık sınırı bin yedi yüz otuz sekiz liradan altı bin liraya çıktı. Görüyorsunuz hep bir dörde katlama var. Yani iflasın dörde katlanması. İşsizlik oranı on nokta yedi iken yirmi bir nokta yediye çıktı. Bu da resmi oran. Buradaki gerçek işsizler ordusunun hangi istikamette olduğunu bilmiyoruz. Bir de şu var, evet insanlar çalışıyor ama hiçbiri kalifiye işlerde çalışamıyorlar. Üniversite mezunlarının bile e, asgari ücretle süpermarketlerde çalışmak zorunda olduğu bir Türkiye var. Yeryüzünde asgari ücretle en çok e, vatandaşını istihdam etmek zorunda kalan ekonomilerden bir tanesi e, süper başkan, Türk tipi başkan Erdoğan'ın ekonomisi. Yani hem tarihte görülmemiş, Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir iflas yaşatıyor, hem de kendi çapında olan O E C D ülkelerinde örneğin mukayese ettiğimiz zaman eşi benzeri olmayan ağır şartlarda iş koşulları halkına sunuyor. iki bin on sekiz Temmuz'da altı lira yirmi dört kuruş olan benzin yirmi beş liraya çıktı. Şimdi şöyle diyebilirsiniz, bu küresel piyasalarla alakalı bir şey. O zaman ben de size şöyle söyleyeyim, bir lira olan iki yüz gram ekmek dört liraya çıktı. Tarım ülkesiyiz, kendimize yetiyoruz, asıyoruz, kesiyoruz. İşte şöyle tarımı coşturduk, böyle tarımı coşturduk diyen adamlar en bilindik olan ürünlerimizden buğdaya ithal eder duruma geldiler. Şeker fabrikalarını özelleştirdikleri için şekeri ithal eder duruma geldiler. Liste çok uzun. Birazcık demokrasi cephesine bakalım. Erdoğan iktidarı döneminde askeri vesayet dönemlerinde bile olmayan H D P'li belediye başkanları seçildikten sonra tamamına yakını görevden alındı. Yerlerine kayyım atandı. Basın özgürlüğü ve demokrasi ve kadın cinayetleri cephesinde de işler hep kötüye gitti. Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde Türkiye yüz seksen ülke arasında yüz elli üçüncü sıraya çakıldı. Kendisinden aşağıda kalan totaliter rejimler var. Yani Türkiye Totaliter olmayan rejimler başlıyor. Orada ilk sırada duruyor. Yani bir meridyen ötesi totaliter rejim. Rekabetçi otoriter rejimdenin en uç sınırlarında yol alıyor. Türkiye Dünya Demokrasi Endeksi sıralamasında yüz altmış yedi ülke arasında yüz üçüncü sıraya çakıldı. Peki tüm bunlar neden oldu? Tüm bunlar şundan oldu. Erdoğan otoriter bir sistem kurup, yargıyı kendi emrine alıp, medyayı darmadağın edip, şeffaf olmayan, hesap veremeyen bir sistem inşa ettiği için yatırımcılar kaçtı. Hukuk olmadığı için yeni yatırımcılar gelmedi. Antipatik bir ülke olmaya başladığı için turistler de gelmemeye başladı ve kendi içinde kurduğu inanılmaz bir yolsuzluk düzeni var. Bir örnek verelim. kırk beş bin yolcu garantisi verilen Çanakkale Köprüsü en yoğun olduğu gün, bayram günü sadece on dört bin küsür aracın geçmiş, aracın geçtiğini gözlemledik. Yani otuz bin geçmeyen aracın parası hazineden bu beşli çeteye ve altıncı ortağına aktarılmak üzere şehir hastaneleriyle, köprülerle, kullanılmayan havalimanlarıyla bir soygun ağı şebekesi kuruldu. Bakın bu e, dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş, patenti Erdoğan ve beşli çeteye ait olan bir soygun düzeneğidir. Bu soygun düzeneğiyle birlikte dünya rekorları kırıyorlar. En çok kamu ihalesinin verildiği bu beş şirketle dünyada ilk üçe giriyorlar ve kurdukları işte bu ağ yüzünden buraya gelindi. Ekonomik yönden iflas bu şekilde izah edilebilirken demokrasi ve hukuk açısından da suça bulaşmış bir iktidarın otoriterleşmekten başka çaresinin olmadığı bir düzleme ülkeyi soktu ve orada kendini o düzleme hapsetmiş oldu. Şimdi buradan final nasıl olacak? Hepimiz dört gözle bunu bekliyoruz. Bu kadar büyük suçlara bulanmış bir iktidarı bürokrasi koruyup kollayacak mı? Onlara Y S K sahip çıkıp e, aslı astarı olmayan sonuçlarla onları seçimi kazanmış gibi mi gösterecek? Ayağına T R T'yi gönderdikleri ve övdükleri Lukashenko gibi bir seçim hazırlığındalar mı? Bunları gözlemleyeceğiz. Geriye sadece bunlar kaldı. Zira Erdoğan karşısına çıkacak ortak bir aday karşısında kesinlikle seçimleri kazanamıyor. Sizin yanıtınız ne? Sizce başkanlık sistemi yüzünden mi iflas edildi? Yoksa başkanlık sistemi sadece Erdoğan'ın iflasını hızlandırdı mı? Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.